Kanalıma hoş geldiniz sevgili kardeşlerim, sevgili kovalarım, sağlık, aşk, kariyer dedik. İki kartına yapacağım tabii ki sevgili kova burçlarım. Sevgili kovalarım, sizler için yapıyorum. Nisan ayını yapıyorum tabii ki. İki kartına da alacağım sevgili kardeşlerim. İnşallah dilediğiniz gibi olsun. Sevgili kova burçlarım, sağlık, aşk, kariyer dedik. Nisan ayını yapıyorum tabii ki. İki karttan da alacağım. Sevgili kovalarım, Nisan ayını yapıyorum tabii ki. Sağlık, aşk, kariyer. Neyse şansınıza, beni izleyenin şansını versin. İki karttan da alacağım tabii ki. Sevgili kardeşlerim. Sevgili kova burçlarım, sağlık, aşk, kariyer dedik. Beni izleyenin şansına dedik. Sevgili kovalarım, sizler için yapıyorum. Bütün dileklerim vardı. Dileklerine hızlıca varacağım. Bütün duaların kabul olmaya başladı bu aylarda. Hayatında değişikliklere çok, sürprizlere çok açıksın. İş yeri, kariyeri başlangıcın olabilir. Sürprizlere çok açıksın. Evladınızdan, erkek evladınızda biraz üzüntü, bir problem vardı. Problemleri sağlık durumu olabilir. Erkek evladının iki tane olan bir tanesi sağlığı bozuk olan sağlığı iyileşecek Allah'ın izniyle şifalanacak. Avukattan veya savcıdan güzel bir haber alabilirsin. Yani bir problem vardır. Bu problemi halledebil bitireceğiniz mesela. Umduğun gibi olacak, tam dilediğin gibi olacak. Hayatında biraz sıkıntılar vardı. Problemler ağır ağır olsa da bitecek. Avukattan veya savcıdan güzel bir haber gelebilir. Başlangıçlarınız çok güzel. İş yeri, kariyeri olabilir. Ev alabilirsin, taşınabilirsin, araba alabilirsin. Çok güzel verdi çünkü. Bütün güç sende olması lazım. altı gün içinde güzel bir sürpriz alabilirsin. Para konularından, iş yeri kariyerinde olabilir. Hayatında değişikliklere çok açıksın. Çok güzel olmaya başladı sevgili kovalarım. Şimdi şu anda öbüründen atış yapacağız sevgili kovalarım. Sizlere özel yapıyorum. İki kartına yapıyorum. Özel açılış yapıyorum. Açılım yapıyorum. Sevgili kovalarım, sizler için yapıyorum. Evli olanlar hayatınızda değişikliklere çok açıksın. Yani evli olanlar sıkıntılarım vardı. Sırtında bir yük vardı, problem vardı. Ağır ağır olsa da bitireceğim bunları. Problemleri ağır ağır olsa da bitirecek.
Tatile gidebilirsin. Bir yeri bırakıp bir mesela bir taşım olabilir veya da eşya, mobilya alabilirsin. Bunlardan sürprizlere çok açıksın. Erkek evladının biraz sağlık durumundan problem verdiydi. Şimdi bunları bu kartlarına da verdi. Sürpriz alacaksın diyor. Yani şifalanacak diyor. Çok güzel erkek evladından. Tabii ki yeni evlenenlere de erkek çocuğu müjdesi haberi var. Bir daha alalım. Ağır noktaları. Biraz sıkıntıları vardı tabii ki. Bel problemi, saç dökülme, diş problemi vardı bazılarınızın. Bunlar yıllardır problemleri vardı. Bunları bitireceğiniz, mutlu bir haber alabilirsin. Şa sağlığınız çok iyi olmaya başlayacak. Bel ağrısı, diş ağrısı olabilir veya kulak ağrısı olabilir. Saç dökülmesi olabilir. Bunları yüzleşeceksin ve bitireceksin. Çok güzel bir sürpriz alacaksın. İş yeri kariyerinde de zirveye tırmanışlarınız çok iyi olmaya başladı. İş yerinde, kariyerinde görmezliğe gelenler mesela şimdi şimdiden sonra ayın dokuzunda genellikle dokuzu verdi çünkü. dokuzunda veya onunda başarı var. İmza atabilirsiniz. İş, iş bulamadıysan iş yeri kariyeri başlangıcınız da olabilir. Çok güzel verdi çünkü. Bir de erkek kardeşinizden güzel bir güzel bir sürpriz alabilirsin. Para konularından alacak verecek olabilir. Erkek kardeşinden güzel bir haber alabilirsin. Sen bunu biliyorsun tabii ki sevgili kova burçlarım. Kardeşliğin olabilir, erkek olması lazım. Erkek kardeşim olabilir, kuzenim olabilir. Para vermişindir, alacak verecek meselesi vardır. Yıllardır. Yıllar önce vermişindir. Şu aralar sürpriz alabilirsin, verebilir. Bir daha alalım. Son noktaları. Son noktayı versin. Sevgili kova, kova burçlarım, para konusunda iki ay veya üç ayın içinde bir, iki, üç, mesela üç gün üç hafta da diyebiliriz veya da üç ay da diyebiliriz. Para konusundan sürpriz alacaksın. Ummadığın yerden bir sürpriz. Para konusundan para gelmesi lazım. Bir yerden geliyor. İnanamayacağın gözlerine. Sürpriz olarak gelebilir. Bir milli piyango olabilir veya da aniden bir güzel bir sürprizlere çok açıksın. Para geldiği gibi gidiyor. Kazançlarından bir hiç mesela kazancınız mesela iyi kazanıyor bazılarınız, iyi para geliyor ama geldiği gibi de gidiyor. Yani Dengeyi tutturamam çünkü. Para gelince çok hızlı harcanmaya başlıyor. Mesela o kıtlık bilinci olabilir. Kıtlık bilinci olduğu için geldiği gibi gidiyor. Bir de tabii ki tavsiye vermen lazımsa kıtlık bilincini şu anda bırakıyor demen lazım. Üç çocuğa gönüllemeyi tavsiye ederim tabii ki sevgili kovalarım. Tabii ki bonkörsünüzdür, bol bolcusunuzdur sevgili kova burçlarım. Ama iki veya üç kız çocuğuna yani cuma günü vermenizi tavsiye ederim tabii ki bir miktar. Bir hediye gibi mesela hayvanlar olabilir, çocuklar olabilir. Yani ondan sonra kıtlık bilinciniz şu aralarda bitmesi lazım. Bir daha versin. Bir de bundan alalım. Sevgili kovalarım, beni izleyenin şansını versin dedik. Evli olanlara biraz sıkıntılar vardı. Kavga gürültü olmuş olabilir. Problemler vardı. Sıkıntıların ağır ağır olsa da bitireceğiniz sevgili kova burçlarım. Biraz negatif var tabii ki. Evli olanların biraz negatif var. Bu sen bunları tanıyorsun. Gelip giden problem yapıyor mesela. Nazar olabilir, negatif olabilir. Bunları inşallah pozitife çevirirsiniz. Bir tütsü yapmanızı tavsiye ederim tabii ki. Nazarları yok olsun. Bir de tabii sirkeli suyuna silmenizi tavsiye ederim. Niyet çok önemli. Şansınız gümbür gümbür olmaya başladı sevgili kova burçlarım. Hayatınızda değişikliklere hazır olun. Çok güzel sürprizlere çok açıksınız. Bazen elin kolun bağlanmış hissediyorsun. Aile çevresinde sıkıntıların var. Mesela iş yeri kariyerinde sıkıntıların var. Problemlerin var. Kendini mesela çok yalnız hissediyorsun. Ama karşıdakilere belli ettirme mesela. Kardeşler olabilir, kuzenlerin olabilir, evli olanlar olabilir, evlatları olabilir. Yalnız hissediyorum çünkü problemler var. Bir daviyesine ağır noktayı veremedi çünkü. Sevgili kova burçlarım, hayatınızda değişikliklere çok açıksınız. Babanızdan güzel bir haber alabilirsiniz. Sürprizlere çok açıksınız. Hediye olabilir. Babanızı verdi çünkü. Baba, babanızdan güzel bir hediye alabilirsin. Amcan olabilir, dayın olabilir. Güzel bir sürprizlere çok açıksınız. Bir daha versin. Ağır noktayı veremedi çünkü. Doğduğun büyüdüğün yerden güzel bir sürpriz alabilirsin diye geldi. Çok güzel. Miras konun varsa bunları mesela miras konusu hile olabilir, aldatma olabilir. Dikkat ver tabii ki ama çok güzel mal varlığı geldi çünkü. Hayatınız değişmeye başladı. Şu aralar başlayabilir. dokuzdan sonra daha ön başlayabilir veya da önce de başlayabilir. Hayatınızda çok güzel değişiklikler olacak. Allah'ın izniyle. Erkek evladınızı evlendirebilirsiniz. Nişan, düğün olabilir bunlar da ve tabii ki çok güzel kart bu. Bir davesine ağır noktayı veremedi. Son nokta bu.
Hava grubundan kendin gibi hava grubundan terazi olabilir. İkizler burcu olabilir. Bunlardan sürpriz alacaksın ve kalbi boşalanlar ruh ikizini bulabilirsin. Evlilik geldi, aşk geldi sizlere de tabii ki sevgili kovalarım. Fazla evliliği düşünmüyordunuz tabii ki. Şu aralar düşünebilirsiniz, evlenebilirsiniz. Kalbi boş olanlar ruh ikiziniz geldi çünkü. İnşallah dilediğiniz gibi olsun. Hoşça kalın, pozitifine kalın sevgili kova burçlarım.